Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne deniyoruz? Yine her zamanki gibi Dubai çikolatası deniyoruz. Yani ucuz alınmış bir Dubai çikolatası. Hemen açalım şöyle. Açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Ama bunu annemle yiyeceğim. O yüzden beklemem lazım. Yine yaptığınız şekil gibi bir şekli var. Güzel gözüküyor ve yumuşacık. Ya çok merak ediyorum. Arkadaşlar e, like atarsanız çok sevinirim. E, bunu açmam için beklemem lazım. Ve telefonumda e, şey olması lazım. Böyle beklemesi lazım. Yoksa şeyde çekmiyorum. O yüzden annemi bekleyeceğim. Bay bay. Ya başlatmışım. Bay bay. Arkadaşlar ben bekleyemeyeceğim. Annemi arayacağım. Arkadaşlar saatimden arayacağım. Arıyorum. Naciye. Ben söyleyip geliyorum. Naciye acı mı çekiyor? Naciye! Ne oldu kızım? Ne oldu? Kedi mi var? Kedi mi var? Kedi mi var aşkım? Kavga mı ettiniz? Aa, ben o kediyi döverim. Tamam mı? Ben o, o ben o köpeği, ay, kediyi döveceğim. Hadi sen eğlencene bak. Neyse arkadaşlar deniyoruz. Ya şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunun tatlılığına bakın, bir de konuşuyor biz. Neyse. Evet şimdi şöyle. Aha çıktı yine padişahımız. Uy yerim ben seni. <gasps> Kulağı buz gibi. Zaten sabah arkadaşlar Naciye'nin kulağı kanamış. Hala böyle kırmızı şey, yani kan var. Evet açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tadı güzeldir.
Çıkmıyor. Ben çıkartıp geliyorum. Çıkartırken kırıldı. Böyle. Dur şöyle yapayım. Şimdi tadına bakacağım. Anne bir tane kara yiyebilir miyim?
Ye anneciğim, ye bebeğim.
Al.
Yok, ben şimdi yemeyeceğim. Ben bir kahve yapayım kendime.
Anne bak. Gitti. Neyse. Çok güzel. Yine her, her zamanki gibi aynı. İçindeki fıstık. Çok güzel. Ama bu yapış yapış. Ya çok güzel. Ben bunu bir günde bitiririm. Zaten çok küçük. <laughs> Ama şekli çok güzel. Neyse. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.